Arkadaşlar güzel bir av gününden merhaba. Beypazarı bölgesinde bugün yine ava geldik. Daha önce geldiğimiz avlaklardan bir tanesi. Bugün çok fazla bir hayvan gelmedi. Fakat iki tane azılı geldi. Güzel görüntüler aldık. Bu hayvan da bayağı büyük bir hayvandı. Yukarıdan attı arkadaşlar. Aşağı yuvarlandı. Ben de bayağı bir görüntüsünü aldım. Alma fırsatım oldu. Bu arada karşı tepede duran arkadaşlar tam bu boyun noktasından geçerken attılar. Ben de bir iki tane attım ama benim mesafem uzak olduğu için çok isabetli atışlar olmadı. Çok güzel bir azılı. Dişleri falan muazzam. Bugünkü avımızda iki tane güzel hayvan azılı vuruldu. Çok güzel bir av oldu. Keyif aldık. Bundan sonra ikinci bağa geçeceğiz. İkinci bağda inşallah yine farklı hayvanlar denk gelir diye değerlendiriyoruz. Rastgele. Enes sıkı durun Enes. Azılı geliyor Enes.
Çallığa girdi. Sol taraftan çıktı. İlerliyor.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Göremedim ki on nerede.
Sol tarafta, bayağı sola gitti.
Açtım arkaya.
Yok, daha açmadı, takip ediyorum.
Gelmedi, üstümüze gelseydi. Çıkmadı.
Aha, solda.
Bize geliyor.
Geliyor.
Allah bize geliyor. Döndü geliyor.
Geliyor geliyor. Sol tarafa gitti.
Aha. Bekliyor orada. Bekliyor. Sen onu kaydet. Görüntüyü al.
Çekiyorum.
Bakmayacağım şuraya gelene kadar. Geliyor şimdi.
Dinliyor.
Çek güzel resmini. Şuraya gelecek birazdan, şuradan aşacak.
Çekiyorum. Bize doğru geliyor.
Açığa çıktı. Sağa doğru iniyor. Sağa doğru gidiyor.
Ya beni buraya yerleştir. Sık yerlerde vurulmuyor abi ya. Biz oraya ava gittik de ormanın içinde bazı...
Karşıya geçtikleri ağacın dibine düştü. Alt derece
Alt Buralardan geçerse hayvan yapıştırıyor. Ses yapmayın diyor. Rampaya vurdu, rampaya. Doğan abi yukarı, Doğan abi yolu kes, Doğan abi yolu kes.
Vur!
Evet arkadaşlar, bugünkü avımızı bitirdik. İkinci bağ yine muazzam görüntülerle mükemmel bir av oldu. Karşıda yine büyük bir azılı domuz vuruldu. Sürü beklediğimiz noktaya gelmedi. Tersten atladı. Yaklaşık 10-15 civarı bir hayvan vardı. Bu esnada yol üzerinde bıraktığımız araçlar sürünün önünü kesmeye çalıştı. Onlar da sürüden bir iki tane vuruş yapmayı başardı. Yani bugünkü avımızda toplamda 13 civarı domuz vurduk. Güzel görüntüler aldık. Güzel trofeler denk geldi. Çok keyif aldığımız bir av oldu yine. Görüntüleyebildiğimiz hayvanları görüntüledik. Artık havada kararmak üzere avımızı bitirdik. Kazasız belasız bir av oldu. Çok güzel bir av oldu. Bir dahaki hafta artık sezon kapanış avı yapacağız. İnşallah bir dahaki haftada da güzel görüntülerle, güzel vuruşlarla bir av yapıp kazasız belasız sezonumuzu tamamlayacağız inşallah. Şimdi bölgede yine hayvan popülasyonu var. Haftaya yine yakındaki bölgelere gelmeyi düşünüyoruz. İnşallah sezonu Güzel bir avla bitireceğiz haftaya. Kazasız belasız avlar diliyorum tüm arkadaşlara. Rastgele.